Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, eşkenar üçgenin yeni nesil sorularının olduğu bir 6-7 tane sorularımız var. Çok zor sorular yok açıkçası ama böyle sınav mantığında bazı şeyleri anlatmaya çalışacağım buralarda size. Böyle eşkenar üçgende özellikleri bildiğinizde tüm soru tiplerini zaten çözebilirsiniz. 30, 60, 90 üçgeni işte dik üçgenle birleşiyor, ikizkenar üçgenle, özellikle dörtgenlerle, kareyle falan birleşen soru tipleri var. Yine kareyi falan işlediğimiz zaman da onlara bakacağız. Hadi şimdi 26 soruyu çözmüştük herhalde. Evet, 27. sorumuzdan kaldığımız yerden devam edelim. Birinci soru kolay bir soru ama işte bu kesme, yapıştırma mantıklarının işte mantıklarını güzel bir şekilde kavramanız gerekiyor. Hadi bir başlayalım bakalım ne diyormuş sorumuz. Kenar uzunlukları 6 birim olan iki eşkenar üçgenden kırmızı olan eş iki dik üçgene ayrılmıştır. Hemen söyleneni yapıyorum. Eşmiş bunlar. Kenar uzunlukları 6 birimmiş. Bunları yazdım hemen. Açılarının da kaç derece olduğunu biliyorum eşkenar üçgen olduğu için 60. Yaz bak, yazmayı unutma dedik. Tamam. Diğeri de aynıymış. Ne yapılmış? İki eş dik üçgene bölünmüş. Yani aslında buradan ne indirilmiş? Yükseklik indirilmiş değil mi? Yani o zaman burası 30. Buradaki açım 30. 6, 6. İki eş dik üçgene bölündüğü için 3, 3. Yani burada 30, 60, 90 üçgeni oluştu. 60'ın karşısı 30'un karşısının kaç katı oldu? Kök 3. 3 kök 3. Her şeyi yazdım. Bunu yazdıysan soruyu çözdün demektir zaten. Şimdi demiş ki bu üçgenler uzun dik kenarları, bu üçgenler uzun dik kenarları eşkenar üçgenin kenarına gelecek şekilde yerleştirilmiş. Yani şu uzun olan dik kenar şunun üstüne gelecek şekilde yerleştirilmiş. O zaman bak o biraz önceki yazdığım bilgileri yazıyorum. Gördün mü? Tamam. Şimdi burası 90 derecesi bunun. Burası 6. Burası 6. 30'un karşısı 3. Burası komple 3 kök 3. Şimdi ne istediğine bakalım bizden. Buna göre oluşan yazmış buraya Mahmut abi. Oluşan şeklin en uzak iki noktası arasındaki uzaklık. Şimdi oluşan şeklin en uzak iki noktası arası uzaklığı soruyorsa senden nereyi soruyor biliyor musun? Şurayı soruyor. Bu da bilindik bir şey biliyor musun? Niye? Orada bir üçgen oluştu. Şu üçgeni görüyor musun? 6 6 bir özel üçgen gördün mü? İkizkenar üçgen. Çat şu açımda kaç derece oldu bakın? 60, 90, 120. Ne üçgeni demiştik buna? 30, 30, 120 üçgeni. İkizkenar olduğu için buradaki açılarıma kaçar kaldı? 30. 30, 30, 120 üçgenin özelliğini hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorsun. Neydi? A. A. Burası 120 derece ise burası da A kök 3 oluyordu. O zaman 6 6 ise bu kırmızı çizdiğim uzunluk 6 kök 3. Sorumun cevabı da ne olmuş oldu? Ceyhan olmuş oldu. Anladın değil mi mantığını? Kestik. Oralara yapıştırdık. En uzak iki nokta arasındaki uzaklığı soruyordu. İşi bitirdik. Tamam mı? Hadi bakalım. Geldik şimdi 28. sorumuza. Bu soruda arkadaşlar şuradaki 2 çıkmamış. Oraya yazdım ben. 2 orası. Tamam mı? Oradaki PDF'lerde ben düzeltene kadar böyle. Hadi bakalım ne diyor? ABCD kare diyor. Hemen kare ise bütün kenarlarına eşit işaretlerini hemen koydum. EDC ve FBC eşkenar üçgen. EDC eşkenarsa bir kenarında çift çizgi varsa öbürlerinde de çift çizgi. Bak bu da aynı. Gördün mü? Hepsi eşit oldu birbirlerine. Tamam. Sonra diyor ki FBC üçgeni BC doğrusu boyunca katlanıldığında F noktası F üssüne geliyor. Şimdi onu oradan oraya katlayacağız. Neler oluşacak bakacağız. Şimdi karenin bir kenarı 2 birim dediği için şöyle kalemimin rengini değiştireyim. Bütün her yere 2 yazdım. Tamam. Şimdi bunu buradan katladığımda nasıl olur bir bakalım. Şurası da 2. Bir kere bunu katladığımda şöyle bir şey olacak. Değil mi? Şöyle. Şimdi peki bu F üssü nerelerde bir şey olur? Bir onu yorumlayalım. Şimdi F üssü şuraya hesaplıyorum hemen. İndirdim. 30 60 90 üçgenim oluştu. Bak burası 1 1. Burası kök 3. Yani şu şuradan şuraya kök 3 kadar gider. Şimdi peki hocam tam bunun ortasına mı gelir? Ortayı geçer. Niye? Ortaya gelseydi 1 1 şuralarda bak 1 buralarda kök 3 sayısı 1'den nedir sonuçta büyüktür. Şimdi bizden ne istiyor? E ile F üssü arası uzaklığı istiyor. Hadi çizelim. E ile F üssü arasındaki uzaklığın kaç birim olduğunu istiyor. Ne oluşturacağım orada? Bir dik üçgen oluşturacağım. Hadi dik üçgenimi de oluşturayım. Şuradan hemen bir de ne indiriyorum aşağıya? Bir de dik indiriyorum. Aldım kalemimi şimdi. Buraya 90 dereceyi yazdım. Buraya da 90 dereceyi yazdım. Tamam. Şimdi bir kere bak şu uzunluk 1 ise şu uzunlukta ne kadar? Orada bir tane ne oluştu? Dikdörtgen 1 oldu. Şimdi şuradaki uzunluğum, şuradaki uzunluğuma bakıyorum. Buradaki uzunluğum neyim benim arkadaşlar? Yüksekliğim. Ne kadar oradaki yüksekliğim? Şu yüksekliğin aynısı. Ne kadar o zaman burası kök 3? Yani şuradaki uzunluğum ne kadar oldu? Kök 3 artı 1 kadar oldu. Burası tamam. Hemen şuraya bakacağım şimdi. Buranın komplesinin ne kadar olduğunu biliyordum, kök 3. Şurası 1 oluştu bakın. Burası 1 ise burası da 1. O zaman buradaki uzunluğum ne kadar oldu? Kök 3 eksi 1 yaptı. Şimdi aradaki uzaklığa da x dedim. Pisagor bağıntısıyla bitireceğim şimdi. X'in karesi eşittir kök 3 artı 1'in karesi artı kök 3 eksi 1'in karesi. Kare açılımından bitiriyorum şimdi. X kare. Birincinin karesi 3. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 kök 3. İkincinin karesi 1. Artı kök 3'ün karesi 3. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 2 kök 3. Artı ikincinin karesi 1. Çattara çattara şunlar götürdü. X kare eşittir 3, 6, 7, 8 yaptı. X eşittir kök 8 yaptı. 4 çarpı 2 gibi düşündüğümde x dediğimiz 2 kök 2. Sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Onu oradan katladım. Bir dik üçgen oluşturdum. Uzunluğunu hesapladım. Anladık mı? Var mı anlamayan? Anlamayan yok. Hadi bakalım. Devam edelim o zaman. Şimdi 29. soru. Şimdi bu soruda arkadaşlar bir uzun çözüm de yapacağım. Bu sorunun içerisinde bazı mantıkları iyi anlaman gerekiyor, tamam mı? Yani sorunun içerisinde sana bir şeyler anlatacağım. İyi dinle. Şimdi ABC eşkenar üçgeni 16 eş eşkenar üçgenden oluşmaktadır. Boyalı üçgenlerin çevreleri toplamı 60 birim olduğuna göre çevre ABC kaç birimdir diyor. Şimdi önce uzun çözümünü yapalım. Tamam mı? Önce uzun çözümünü yapalım. Bir kere biz hepsi eş eşkenar üçgense bak A, A, A şöyle yazıyorum. Sonuçta buralar da eşkenar üçgendir değil mi? Bak bir kenarım ne kadar oldu? A kadar oldu. Tamam mı? Bu soruda bir mantık anlatacağım ama. Yani soruyu çözebilirsin kendin ama ben farklı bir şeyler daha anlatacağım. Buraya dikkat et. Boyalı üçgenlerin çevresi toplamı 60'mış. 1, 2, 3, 4, 5 tane var bundan. Tamam mı? Çevrelerine baktığım zaman bir tanesinin çevresi 3A ise 5 tane olduğu için çevreleri toplamı ne yaptı bunların? 15A yaptı. 15A'nın 60 olduğunu söylemiş. Hepsini 15'e böldüm. A dediğim ne oldu? 4 oldu. Şimdi bak bunun bir kenarına bak. Bir kenarında kaç A yazıyor? 4A yazıyor. O zaman 4A dediğim 4 çarpı 4'ten 16 oldu. Bundan 3 tane olduğu için 16 çarpı 3'ten sorumun cevabı 48. Tamam mı? Böyle çözebilirsin bu soruyu Ceyhan. Şimdi benzerlik de göreceğiz ileride. Bu soruyu benzerlikle daha rahat çözebilirim. Benzerlik yapacağım, sonra bir şey daha anlatacağım. Dikkat et şimdi.
Şimdi şunu gördün mü? Gördüm. Şimdi buraya baktığında burası 1 birimken A kadarken tamamı kaça? 4A. Yani benzerlik oranı nedir? 1 bölü 4'tür değil mi? Evet. Benzerlik oranı 1 bölü 4 ise bu üçgenlerin çevreleri oranları da yine kaçtır? 1 bölü 4'tür. Tamam mı? Şimdi o zaman şu Ç1 dediğimiz bir tane üçgenin çevresi değil mi? Yani kaça? 3A. Bakın biz buradan A'nın 4 olduğunu veya 3A'nın kaç olduğunu biliyoruz. 3A dediğimiz 12. O zaman Ç1 yerine 12 yazdığımızda 1 bölü 4 eşittir 12 bölü Ç2 diyoruz. İçler dışlar yaptığımda Ç2 büyük üçgenin çevresi 48'e eşit olmuş oldu. Böyle de çözebilirsin. Şimdi bu yaptıklarımın siliyorum. Bu sorunun üstünde bir şey daha anlatacağım. Bir sonraki soruda da lazım olacak bu anlattığım. Şimdi eşkenar üçgenler bu şekilde bölündüğünde oluşan üçgen sayılarına bir bak. İlk satırda kaç üçgen var? 1. İkinci satırda bak burada kaç üçgen var? 3. Burada kaç üçgen var? 5. Burada kaç üçgen var? 7. Tek sayılar şeklinde üçgen sayıları gidiyor. İşte alan sorusu falan olarak da karşına çıktığında bu 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 sayılarını soruların içerisinde kullanacağız. Bundan sonraki soru da bununla alakalı. Hadi bakalım neymiş. Evet, şimdi geldik 30. sorumuza. Bakalım 30. sorumuz ne diyor? Şimdi bize ne vermiş? Selim öğretmen diyor. Bir etkinlikte ABC eşkenar üçgeninin içindeki özdeş eşkenar üçgenleri şekildeki boyarak 3 rakamını bir kağıda resmetmiştir. Şimdi bir kere arkadaşlar bu sorunun içerisinde bir sınavda çıkmış soruyu bunu alan diye sordular. Ben şimdi çevre diye sordum. Alan gibi de çözeceğim. İki mantığı da anla. Çevre daha kolay. Alan bir tık daha zor ama çok da zor değil. Benzerlik yardımıyla çözebiliyoruz. Biraz önceki anlattığım gibi sayma yöntemiyle de çözebiliyoruz. Hadi bakalım şimdi. ABC üçgeninin çevresi 48 birim olduğuna göre 3 rakamının çevresini soruyor. Bak şimdi. Bir kere şunları görmen lazım. Şuradaki kenarıma A, A, A yazdım. Bu paraleller çizildiyse buradaki oluşan üçgenler eşkenardır işte. 3A, burası da 3A, burası da 3A. Tamam. Şimdi bak. Burada ne var? 1, 2, 3, 4, 5A var burada.
Burası 5A. Bak şurada da yine nasıl bir üçgen oluşuyor dikkat edersen. Bak burada da eşkenar üçgen oluşuyor, gördün mü? 5A burası, 5A burası, 5A burası. Bak 5A burası, 3A burası. Bitti işim. Şimdi eşkenar üçgenin çevresi bak 8 buradan, 8 buradan, 8 buradan veya 8A'yı 3 ile çarptım. 24A yaptı. İşte bunun bize 48 olduğunu söylemiş. Her iki tarafı 24'e bölersem A2. Bundan sonra sayabilirsin. Nasıl sayacağım? 5A bak. Bir kere şuraya bak. Şurayı pembe kaleme alayım. Şuradan istersen şunu şuraya taşıyabilirsin. Bak şurası şuraya eşittir. Şurası da şuraya eşittir. Tamam mı? Yani 1, 2, 3, 4, 5A yapıyor şuraların toplamı ama sayabilirsin. 1A, 2A, 3A, 4A, 5A. 5A orada var. Şimdi ne var şurada? 3A var. Orayı da yazdım. Alt tabanımda ne var? 3A var. Orayı da yazdım. Şurada ne var? Bir 5A daha var. Şimdi saymadığım nereler var? Bak dikkat et. Şimdi sarıyı ne renk alayım? Yeşil. Şurayı saymadım. 2A. Burayı saymadım. 2A daha 4A. 6A, 8A. Kaç A daha geldi? 8A daha geldi. Topla şimdi burayı. Kaç A yaptı yine? 24A yaptı. A'mız 2 idi. 48. Yani buranın çevresi 3 rakamının çevresi üçgenin çevresine neymiş? Eşitmiş. Şimdi çevre sorusuysa bu şekilde rahatlıkla soruyu çözersin. Şimdi sorunun üstünü komple temizliyorum. Ya hocam bunu alan sorusu olarak sorsaydı, üçgenin alanını verip hepsinin alanını sorsaydı ne yapacaktık? Bir de ona bakalım. Şimdi farklı şekillerde çözebilirsin. En kolay yöntemi benzerlik ama. Hadi bir benzerlikle çözelim. Sonra o sayma yöntemiyle de çözeceğim. Şimdi şuranın 3A olduğunu söyledik zaten biraz önce. Şurası da kaç? 3A. Buranın da 5A olduğunu söyledik. Bak benzerlik oranına bak. 3A'nın kaç A'ya oranı? 8A'ya. 3A'nın neye oranı? 8A'ya oranı. Yani o üçgenlerin benzerlik oranı 3 bölü 8. Benzerlik oranı 3 bölü 8 ise alanları oranı büyük küçük üçgene S1, büyük üçgene S dedim. Benzerlik oranının neyiydi? Karesiydi. Bunu sakın ola unutma. Yani 9, burası da karesi ne yaptı? 64 yaptı. Tamam. O zaman buranın alanı 9S kadarsa aşağısı kaç S olmuş olacak tamamı şurası? 55S kadar olmuş olacak. Tamam mı? Şimdi soru Sana büyük hepsinin alanını vermiş olacak. Hepsinin alanı ne oldu? 64S. İşte mesela 64S'i sana 128 dedi mesela. Komple bütün üçgen alanı 128 dedi mesela. O zaman S'in kaç olduğunu buldum ben? 2 olduğunu buldum. S dediğim nedir arkadaşlar? Oluşan küçük bir üçgenin alanıdır. Niye? Çünkü burada 1, burada 3. Şimdi burada da kaç tane var? 5 tane var. Bak 5 S, 3S burada. Burada da S var. O zaman buradan 5, 8, 9 S eşittir oldu. Yani bir tane üçgenin alanı S oldu. S2 ise sonra sayacaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İşte kaç üçgen varsa sayıp o 2 ile ne yapacaksın sonra çarpacaksın. Şimdi sildim yine. Yine sildim. Şimdi hocam manuel çözelim ya şu soruyu diyenler var. Manuel çözüm de şu arkadaşlar. Yukarının 3 olduğunu buldun mu? Böleceksin şöyle. Tamam mı? Bak 3'ü böldüm. 3 tane eşkenar üçgene böldüm. 1, 2, 3. Şimdi burada bir tane var. Burada 3 tane var. Burada 5 tane. Bir sonrakinde kaç tane var? 7 tane. Bir sonrakinde kaç tane var? 9 tane. Bir sonrakinde kaç tane var? 11 tane. Bir sonrakinde kaç tane var? 13. Bir sonrakinde kaç tane var? 15. Tamam. O zaman ben bir tanesinin alanına S dersem, bakın şunları topladığınızda, şunların hepsinin topladığında 64 olduğunu göreceksiniz. Tamam mı? O zaman diyeceksin ki 64 S'miş tamamının alanı. 64 S'te işte 128 dediyse buluyorsun 2. Ondan sonra her birinin alanı S'tir deyip sayarak sorunun cevabını buluyorsun. Tamam mı? Oradaki 1, 3, 5 mantığı önemli. Benzerlikle çözmek isteyenler de soruyu tabii ki benzerlikle rahat bir şekilde çözebilirler. Tamam mı? Hadi geçtik şimdi 31. sorumuza. Bakalım ne diyor? ABC eşkenar üçgenin üstüne F, A ve E noktaları doğrusal olacak şekilde AFG ve ADE eşkenar üçgenleri yerleştirilmiş. Hemen bilgilerini yaz. ABC eşkenarmış bir kere 60, 60. Burayı yazmıyorum, bölmüş çünkü. Öbürü de eşkenarmış. Yerleştirilenlerde doğrusal olacak şekilde yerleştirilmiş böyle. Tamam, işim bitiyor artık. Şimdi bunları yaptık. Şimdi diyor ki bize 10 birim vermiş, 4 birim vermiş, bir de 14 birimi vermiş bize. Peki ne istediğine bak şimdi. Kırmızı ve yeşil üçgenlerin çevreleri toplamları nedir diyor. Şimdi kendin çözmeye bir çalış. Şimdi ben çözünce hocam kolaymış falan diyeceksin. Çöz bakayım hadi. Çözebiliyor musun? Şimdi hadi bir geçiş yapalım. Şimdi 10 ve 4'ü kullanmam lazım. 14'ü de kullanmam lazım. Hemen dik üçgen oluşturmam gerektiğine karar verdim. Nasıl oluştururum en güzel dik üçgeni? Şuradan şunu indirirsem. İndirdim.
90 işaretini koydum. 90, 60, 30 oldu. 90'ın karşısındaki 10 sa 30'un karşısındaki 5. Burası ne oldu? 5 kök 3. Ha, bak bir dik üçgen oluştu sağ tarafta. Gördün mü? O zaman şuraya x dersem, x'i hesaplarsam eşkenar üçgenin bir kenarını bulmuş olurum ve işim biter. Hadi hesapla o zaman. 90'ın karşısında 14 var. 14'ün karesi eşittir 5 kare kök 3'ün karesi artı x'in karesi. 14'ün karesi 196. 5'in karesi 25, kök 3'ün karesi 3 çarptım. 75 yaptı artı x kare. Attım bunu bu tarafa. Ne geldi? 121 geldi, eşittir x kare. Neyin karesi 121? 11'in. X eşittir 11. O zaman x yerine 11'i yazdım. Ve benim bir kenar uzunluğum 5 artı 11'den 16 oldu. Gerisi kolay. O zaman burası komple 16 olacak mı? Olacak. 10 burasıysa buraya kaç birim kaldı? 6. Burasının da toplam 16 olacağını biliyorum ben. 16'nın 4'ü burada. Burası ne oldu? 12. Bunlar zaten eşkenar üçgenlerin kenarları değil mi? Evet. Bitti işim. Nelerini istiyor? Çevreleri toplamlarını. Bunun çevresi 18. Öbürü 12 çarpı 3'ten 36. Topladım 46, 54 oldu. Sorumun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Nereden dikindireceğini, ne yapacağını iyi belirlersen hiç zorlanmadan sorularını çözersin. Hadi bakalım. Geldik nereye? 32. sorumuza. Bakalım ne diyor? Katlama sorusu. Katlama mantıkları da önemliydi. Ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renk olan eşkenar üçgen biçimindeki kağıt C noktası BC üzerindeki C üssü noktasına gelecek şekilde katlanmıştır. İşte bu sana bilgi veriyor. Daha önce de söyledim. Daha önce de söyledim. Eğer senin bir noktanı, tamam mı? Bir üçgen üstündeki bir noktayı başka bir yere taşıyorsan ne yapılıyordur arkadaşlar? Simetri alınıyordur. Nereye göre simetri alınıyordur? Tam orta noktaya göre simetri alınıyordur. Ve şurayı birleştirdiğinde kesinlikle nasıl bir üçgen oluşuyordur? İkizkenar bir üçgen oluşuyordur, unutma. Tamam mı? Yani burada bak şuradan çiziyorum şimdi. O zaman bunu katladıysa, şu doğru boyunca katladıysa bu buradan, bu buradan bu kadar buraya gelmiştir. Şöyle bir üçgen oluşturmuştur. Yani burada çiz. Şimdi buranın da ne olduğunu söylemiş sana 6 kök 3. Eşkenar üçgen değil mi bu? Evet. O zaman eşkenar üçgense bu açım 60. Bu açım 90. Niye 90? Simetri mantığında böyle olmak zorunda. Bakın sana oluştu 30, 60, 90. 60'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6. Burası da 6. 90'ın karşısı ne kadar oldu? 12. Bak bu buradan çizince burası 12'ymiş. Burası da 6'ymış. O zaman buradaki uzunluğum eşkenar üçgenin bir kenarı ne kadar oldu aslında? 18. Ne istediğine bakalım. A.
B, C üssü A, B, C üssü E'nin alanını istiyor. Bir kere bu alanı bulurken önce eşkenar üçgenin alanını bulurum. Şuranın komple alanını bulurum. Neydi formülüm? A kare kök 3 bölü 4. A dediğim 18. 18'in karesi kök 3 bölü 4. Hiç hesaplamıyorum 18'in karesini. Şöyle yazalım orayı. 18 çarpı 18 çarpı kök 3 bölü 4 diye yazıp sadeleştirelim. 2'ye böldüm 9. Bir 2 kalmıştı, ona da böldüm 9. Ne yaptı? 81 kök 3. Bu neyin alanı? Eşkenar üçgenin. Ama benden eşkenar üçgen alanını istemiyor. Benden şuradaki eşkenar üçgenden şu alanla şu alanı ne yapmam lazım? Atmam lazım. Bak büyük üçgenden buralar atılmış, o parça kalmış. Orası da eşkenar üçgen. Bir kenarı kaç olan bir eşkenar üçgen? 12. Oranın alanı da 12'nin karesi kök 3 bölü 4'tür. Yine hiç şey yapmıyorum. 12 çarpı 12 diye düşünüyorum. Sadeleştirme yapacağım çünkü. 4, 12'yi 4'e böldüm 3. 3 ile 12'yi çarptım. 36 kök 3 de bu yaptı. Şimdi cevabım nedir? 81 kök 3'ten 36 kök 3'ü ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Ne yapıyor sorumuzun cevabı arkadaşlar o zaman? 45 kök 3'e eşit olmuş oldu değil mi? 45 kök 3 sorumuzun cevabı Denizli. Tamam mı? Katlama mantıkları önemli. İkizkenar üçgen oluşuyor oralarda, kaçırma. Evet, son sorumuz sanırım. Evet, son sorumuz. Hadi ona da bir bakalım. KLM eşkenar üçgeni diyor. KLM eşkenar üçgeni. ABC eşkenar üçgenin üstüne K ve L noktaları sırasıyla BC ve AC doğrularının üstüne gelecek şekilde yerleştirmiş. Yani böyle yerleştirmiş. İkisi de eşkenar üçgenmiş, unutma. O zaman burası kaç? 60. Burası kaç? 60. Burası kaç? 60 ve bu eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu ne kadar? 24 kadar. Hemen bilgilerimi aldım. Şimdi normalde şimdi eşkenar üçgenin bir kenarına geçiş yapmam lazım. Bakın, göremeyenler için normalde şöyle yapabilirim. Burası A diyelim eşkenar üçgenin bir kenarına. Gördün mü? Şurada bir şey oluştu. Orada hesap yapabilirsin. Ne yaparsın? Şuradan yüksekliği indirirsin. Burası 30'dur dersin. 90, 30, 60 üçgeninden önce şurayı bulursun, burayı bulursun. Pisagor yapıp burayı bulursun. Ondan sonra geçişler yapabilirsin. Ama bu çözüm çok uzun. Hatta bir çözüm daha yapabilirsin şöyle. Şöyle silgimizi alalım. Silelim. O da şu. Kosinüs teoremini anlattım daha önce bakın. Şuraya A dersen şu üçgenden kosinüs teoremi yapıp yine bir kenara hesaplayabilirsin. Ama bu soruda görmen gereken başka bir şey var. Ne o? Silgi gel. Onu gördüğün zaman saniyelik bir soru. Nasıl hocam? Bak şimdi. Şurada bir 60 gördün mü? Gördü değil mi herkes?
9 18'i gördün mü? Kaç katı olmuş? 2 katı. Bir açı 60. Bir açı 60. Kenarlardan biri diğerinin 2 katıysa 60'ın sağında solunda bu üçgen 30 60 90 üçgeni olmak zorunda. Bak 30'un karşısı 9, 90'ın karşısı 18. O zaman 30'un karşısı 9 ise 60'ın karşısı 9 kök 3'tür. Peki bitti mi? Bitmedi. Daha x'e geçiş yapacağız. 9 kök 3 bu parça. Önce o zaman şuradaki uzunluğu da bulup atmam lazım. Bak şimdi. Şu eşkenar üçgen olduğu için burası da kaç derece? 60. 60, 30, 90 çat. Şu açım da 90 derece oldu. Gördün mü? Burada ne oldu o zaman şu açım? 30 derece. 30 derecenin karşısı 6 ise 30 derecenin karşısı 6 ise 90 derecenin karşısı neye eşit oldu? 12'ye eşit oldu. Buradaki 60'ın karşısı 30 derecenin karşısının kök 3 katı 6 kök 3 oldu. Bak burası 9 kök 3. 6 kök 3 burada. O zaman şuradaki parçamıza 3 kök 3 kalmış oldu. Cevap E. Yani şekilde birazcık şunun biraz daha yukarı doğru çizilmiş olması lazımdı. Şu kısa kalmış. Ama çok önemli değil. Ne dedik? Geometri sorularında şeklin büyüklüğüne, küçüklüğüne ya açı dik açıya benziyor falana fazla tuzağa düşmüyoruz. Orada verilerimizi yerleştirerek yapıyoruz. Evet, eşkenar üçgeni bitirdik arkadaşlar. Üçgende alanla hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Yavaş kaldık. Niye yavaş kaldık? Çünkü birçok yayınla uğraşıyorum arkadaşlar. Sürekli yazıyoruz, sürekli <laughs> yazıyoruz, çiziyoruz. O yüzden birazcık yavaş kalıyoruz ama merak etmeyin, her şeyi yetiştireceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.